Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni arkadaşlar ve bugün sizlerle arkadaşlar Google amcada e, tam on üç on dört tane bilmediğimiz özellikleri göstereceğim. Hemen videoya geçelim.
And I spit fire.
Evet arkadaşlar, Google amcada on üç on dört tane gizli özellik, yani bilmediğimiz özellikleri bilmeye hazır mısınız? Siz hazırsınız, ben de hazırım. Evet, videodayız. Evet arkadaşlar, ee, hiç vakit kaybetmeden videoya geçeceğim yani. Ee, ilk kelimemiz arkadaşlar Elgog. Elgog, e, Google'un tersten yazılmış hali. Bu Elgog'u aratırsanız e, site, site var böyle. Siteye gireceksiniz arkadaşlar. Google'un ters hali. Bakın. Şöyle ters. Heh, ters. Ters hali arkadaşlar. Böyle bakın, tersten Google. Bakın. Tersten Google. Bir dakika. Tersten Ömer Börekçi geçti. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın, tersten Ömer Börekçi H D'yi kopyalayalım. Şöyle. Ama burada düz oluyor. İkinci kelimemiz ise arkadaşlar ise dedim. Hangisi? Do a barrel roll. Okuyamadım. Ee, bu kelimede arkadaşlar tıkladığınızda sayfayı döndürüyor. Aman tanrım, kafam döndü. Hayır, dönüyorum gibisinden, tabii ki de şakaydı. Bu kelimeyi de aratmış olduk. Kelimemiz ise arkadaşlar ee, Zen, Zerrux, Zerruş. Şu şunları patlatmaya çalışıyoruz. Ama bunlar bizi yiyecek. Kazanmamız lazım. Kazanmamız lazım. Gelin lan. Ne geleceksiniz görün. Diğer bir kelimemiz ise arkadaşlar, dördüncü kelimemiz Atari Breakout. Atari Breakout. Eskilerin Atari'si. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar görsellere gelip ee, görsellere geldiğinizde size böyle bir oyun geliyor. Eskiden herkesin oynadığı, o, o zamanlar bilgisayar yoktu, Atari'ler, Atari'ler vardı. Onların zamanında böyle oyunlar arkadaşlar. Gitgide hızlanıyor. Bir sonraki kelimemiz ise arkadaşlar, beşinci kelimemiz e, tabii ki de Pac-Man, yani Pac-Man. Pac-Man. Pac-Man arkadaşlar, Pac-Man'i yazdığınızda oynamak için tıklayın diyor. Oynamak için bize tıklayalım. Pac-Man oynayacağız. Birazcık oynayalım arkadaşlar.
Altıncı kelimemiz ise arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, altıncı kelimemiz ise solitaire. Solitaire de arkadaşlar, bu da bir eskiden masa başında oynanan e, kart oyunu arkadaşlar. Gireceğim. Easy diyelim. Böyle arkadaşlar yani. Bunu da görmüş olduk. Diğer yedinci kelimemiz ise arkadaşlar e, tic tac toe. Tic tac toe'yu herkes eski zamanlardan bilir arkadaşlar. E, bizim oynadığımız sosların e, X O X yani bunun yani sosun diğer hali. Şimdi arkadaşlar e, orta değil, kolay olsun. Tamam. Hadi bakalım, attım. Evet. Yendik. Kolay olduğu için yendik. Sonraki kelimemiz yani sekizinci kelimemiz ise arkadaşlar <coughs> Askew. Askew ne demek dersiniz arkadaşlar? Askew yamuk demek, böyle çarpık demek. Bakın açtığınızda site böyle yamuk gibi gözüküyor, çarpık gibi gözüküyor. Buradan herkese değil de ee, şey takıntısı, düz düz yapma takıntısı var yani arkadaşlar. O takıntılı olanlar lütfen bu videoyu izlemesin ya da buraları geçsin. Sonraki kelimemiz, dokuzuncu kelimemiz ise arkadaşlar şöyle recursion. Recursion tekrar etmek. Siz bu kelimeyi yazdığınızda yine aynısını, yani bunu mu diyorsunuz diye yine aynı kelimeyi soracak. Bunu mu diyorsun? Ha, bunu mu diyorsun? Yine aynı kelimeyi soruyorsun ama yine aynısını yazdırıyorsun. Bir sonraki kelimemiz, bir dakika. Bir sonraki kelimemiz, onuncu kelimemiz ise arkadaşlar e, hayvanların seslerini What sound does a dog make yazarsanız e, köpeğin bakın e, şeyini, yani köpek dog, onun sesini duyabilirsiniz. Buraya başka bir şey yazarsınız. Aslan yazalım. Bakın arkadaşlar kükreme. on iki kelimemiz ise arkadaşlar on birinci kelimemiz bu da. E, iki kelimemiz ise arkadaşlar on birinci kelimemiz Gravity Google. Gravity Google yazarsanız arkadaşlar ilk siteye girdiğinizde ee, şöyle bakın. Oh my god, oh my god. Oha. Google'u parçalıyorum. Google'a isyan. Google amcaya isyan. Amca. Amcamız yine düz düştü. Dört ayak üstüne düştü amcamız. Ee, çok komik. on iki kelimemiz ise arkadaşlar on ikinci kelime oldu bu sefer. Ee, Mental Plex yazdığınızda e, Google'un iki binli yıllardaki e, şeyini, tasarımını görüyorsunuz böyle. Bakın.
Kendimizi yine yazalım. Google'da arattığımızda yine eskisini şey yapıyor arkadaşlar. Kelimemize, son kelimemiz on dördüncü kelimemiz ise arkadaşlar. E, bu size yani bu diyetisyenlere gelsin arkadaşlar. Çünkü bu e, kaç kalori ekmek diye yani yiyeceklerin adlarını yazıyorsunuz. Bu da size kaç kalori olduğunu bakın. iki yüz altmış dört kaloriymiş. E, şöyle bir dakika. Heh. Burada porsiyon miktarı yüz gram diyor işte. Bir dakika. Heh. Burada ekmek değil de hmm, çörek olsaydı. Çörek iki yüz otuz dört grammış arkadaşlar. Kaloriymiş. Gram diyorum. Kusura bakmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün size Google amcadan on dört tane Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün size Google amcadan on üç tane bilmediğimiz özelliği ve çok yararlı olduklarını anladık. E, bu, bu videoyu paylaşıp yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. E, like limiti koymuyorum. İstediğiniz kadar like atın arkadaşlar. Ama dislike atmayın ne olur. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. E, tam elli iki abone olduk. elli üç mü elli iki mi ne abone olduk arkadaşlar. Kanalımız büyüyor. Destek vermeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın.
Don't, don't stop the rhythm.